Ülkemizde ayçiçeği ve ayçiçek yağı üretimine baktığımız zaman gerçekten kendi ihtiyacımızı karşılayabilir bir düzeyde olmadığımızı görüyoruz. Her ne kadar ayçiçeği üretimimiz, üretim alanlarımız, birim alanı aldığımız verim, ayçiçeği tohumu üretimimiz artsa da hala çok genel bir rakamla kendi ihtiyacımızın yüzde altmışını ancak karşılayabiliyoruz. İşin bitkisel yağ tarafına baktığımız zaman ise hemen hemen aynı oranlar geçerli. Yalnız ayçiçek yağına ve ayçiçek tohumuna, yani tohumluk ayçiçeğe verdiğimiz paraya baktığımız zaman da karşımıza dört nokta dört milyar dolarlık bir rakam çıkıyor ki bu Türkiye'nin bütün sektörler içerisinde ithalat kalemleri arasında dördüncü sırada yer alıyor değerli dostlar. İşin tohumculuğundan başlayacağız. Son sürece kadar gideceğiz, raflara kadar ve tohumculuğu noktasında da Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Savaş Akcan bizlerle birlikte. Sayın Başkan, hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Merhaba, hoş bulduk Umut Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Özel bir yayın kuşağımızın ilk konusu, konusu tabii ki de tohumculuk olacaktı. Türkiye'de e, özellikle ayçiçek tohumu rakamlarına, üretim rakamlarına baktığımız zaman hatırı sayılır bir yükseliş görüyoruz ki bu üretime de yansıyor. Üretim alanlarımızda da son bir yılda küçük bir düşüş var ama son on yıla baktığımız zaman da e, bir artış var. Ben çok genelden e, girmenizi, genel bir fotoğraf vermenizi rica edeceğim. Hemen ardından da birkaç detay sorum olacak efendim. Türkiye ayçiçeği tohumlu üretimi noktasında nerede diye sormak istiyorum. Buyursunlar.
Teşekkür ederim Umut Bey. Ee, ayçiçeği tohum üretimi noktasında çok enteresan rakamlar paylaşacağım zannediyorum sizlerle.
Buyurun.
Ee, iki bin sekiz senesinde, iki bin altı yılındaki Türkiye Tohumculuk Kanunu'yla iki bin sekizde organizasyonu tamamlayıp da işe başlamış olan Türkiye Tohumcular Birliği'nin kurulduğu sene iki bin sekiz senesinde yaklaşık on iki bin, on iki bin ton seviyesinde olan ayçiçek tohum üretimimiz iki bin yirmi bir senesinde otuz altı bin ton noktasına gelmiş.
Senesinde iki bin altı yılında kanunuyla sekizde tamamlayıp da ton seviyesinde olan ayçiçeği tohum üretimimiz bir senesinde otuz altı bin ton noktasına gelmiş, yani kat artmış
Yani üç kat artmış diyebiliriz.
Artmış.
diyebiliriz.
Ee, iki bin yirmi bir senesi içerisinde yüz seksen beş milyon dolarlık bir, e, ihracatımız var.
Ee, iki bin yirmi bir senesi içerisinde yüz seksen beş milyon dolar ihracatımız var.
Bu yüz seksen beş milyon dolarlık ihracatın da neredeyse yüz milyon tonunda ayçiçek tohumu ihracatımız söz konusu.
seksen beş milyon dolarlık ihracat neredeyse yüz milyon tohum ihracatı söz konusu.
E, ve buna karşılık da on iki milyon dolarlık bir ithalatımız söz konusu.
Ve buna karşılık on iki milyon dolarlık bir ithalatımız söz konusu.
Bu konuyu şöyle anlatabiliriz.
Bu konuyu şöyle anlatabiliriz.
E, izleyenlerimiz bizi çok daha net anlayacaktır.
Çok daha net anlayacaktır.
Türkiye ayçiçek tohum üretiminde Avrupa'ya dahi tohum üreten bir konumda.
Türkiye ayçiçek Avrupa'ya dahi tohum üreten bir konumda.
Tohum üretimi konusunda gayet başarılıyız e, ve ciddi bir ihracatımız var. Aldığımız on iki milyon dolarlık e, ayçiçek tohumu da yurt dışına aldığımız tohum da bu tohumların hibrit tohumlardır bunlar.
Aldığımız milyon dolarlık ayçiçek tohumu da yurt aldığımız tohum. Bu tohum
Üretimindeki ana baba hatları için harcanan para.
ana baba hatları için harcanan para.
E, lakin e, tohumculuk
Hmm.
Lakin e, noktasında bu kadar ayçiçek noktasında başarılı
noktasında bu kadar ayçiçek noktasında başarılıyken sizin de söylediğiniz gibi e, ürün noktasında kendimize yüzde elli beş yüzde altmış noktasında yeterliliğimiz söz konusu.
ürün noktasında kendimize yüzde elli beş yüzde altmış noktasında yüzde kırk yüzde beşlik bir noktada ürün noktasında eksiğimiz söz konusu.
yüzde kırk yüzde kırk beşlik bir noktada e, ürün noktasında eksiğimiz söz konusu.
Anladım.
Burada en büyük sorunumuz tohumculuk sektörü olarak baktığımız zaman şu olmakta
Sayın Başkan, buyurun, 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 buyurun.
Baktığımız zaman şu olmak maalesef.
maalesef. Bu ürettiğimiz tohumların yerli tohum olması evet doğru ama milli tohumluk noktasında eksiğimiz söz konusu.
Bu ürettiğimiz yerli tohum olması evet doğru ama milli tohumluk noktasında eksiğimiz söz konusu.
Yani ıslahçısı ve anababa hatları ülkemize ait olmayan tohumların üretimini yapmaktayız bu topraklarda.
Islahçısı ana baba bize ait olmayan tohumların üretimini yapmaktayız bu topraklarda.
Ve bu tohumlar e, her ne kadar yerli üretim konusunda bizleri mutlu etse de asıl hedefimiz olan, asıl bizlerin Türk tohumculuğunun içerisinde yer alan arkadaş paydaşlarımızın hayalindeki milli tohumculuk kavramına pek uymamakta.
Bu tohumlar e, her ne kadar yerli üretim asıl hedefimiz olan, asıl bizlerin içerisinde yer alan arkadaşlarımızın hayalindeki pek uymamakta.
E, zaten şu anki bütün amacımız, bütün uğraşımız e, bu minvalde yürümekte.
Zaten şu anki bütün amacımız, bütün uğraşımız bu minvalde.
E, örneğin dün ben Silivri Belediyesi'nin yaptığı bir faaliyetteydim.
Örneğin dün ben Belediyesi'nin yaptığı bir faaliyetteydim.
Orada Trakya Araştırma Enstitüsü'nün içerisindeki ıslahçı kardeşlerimizin milli çeşitlerin ıslahıyla oluşturduğu bir çeşidi Silivri Belediyesi Türk çiftçisine dağıtıp bu noktada ayçiçeği noktasında ciddi bir
Orada Trakya Araştırma Enstitüsü'nün içerisindeki kardeşlerimiz milli çeşitleriyle oluşturduğu çeşidi Silivri Belediyesi Türk çiftçisine dağıtıp bu noktada ayçiçeği noktasında ciddi bir
özlenen bir şeyi başarma yolunda, yani milli çeşitlerin çiftçiyle toprakla buluşmasını sağlama noktasında ciddi bir adım atmıştır.
özlenen şeyi başarma yolunda, yani milli çeşitlerin çiftçiyle toprakla buluşmasını sağlama noktasında ciddi bir adım atmıştır.
Ve bunu biz aslına bakarsanız tüm kamu kurumlarından ve e, bu tip e, çiftçiye tohum dağıtan belediyelerden hakikaten beklemekteyiz.
Bunu biz aslına bakarsanız kurumlarından ve çiftçiye tohum dağıtan belediyelerden hakikaten beklemekteyiz.
Çünkü bizler için çok önemli.
Bizler için çok önemli.
Yerli ve milli çeşitlerimizin içerisinde milli çeşitlerimiz var, mevcut.
Yerli ve milli çeşitlerimizin içerisinde milli çeşitlerimiz var, mevcut.
Fakat çiftçinin rağbet etmemesi ya da çiftçinin bunu toprağa ekmemesi neticesinde bu üretimin sürdürülebilir ve gelişmesi imkanı maalesef tıkanmakta.
Fakat çiftçinin rağbet etmemesi ya da çiftçinin toprağa ekmemesi neticesinde bu üretimin sürdürülebilir ve gelişmesi imkanı maalesef tıkanmakta.
Tıkanmakta. Sayın Başkanım, ben burayı biraz detaylandırmak istiyorum eğer izniniz olursa. Ve mesajlar çok önemliydi. Özellikle yerli ve millinin arasındaki farkı söylemeniz ve bizim milli tohumculuk için en azından sizin de dün katıldığınız bu örnek çalışmanın sadece ayçiçeğinde değil tüm ürün gruplarında da yaygınlaşması tabii ki en büyük temennimiz. Peki efendim, bunun yaygınlaşabilmesi için tohumculuk sektörüne hangi destekler verilmeli? Sadece ayçiçeği için konuşmuyorum. Sizin tam anlamıyla ifade ettiğiniz gibi hani ana baba hat dediniz ya, yüzde yüz yerli ıslahçımız tarafından geliştirilen bu çeşitlerin yine yerli üretimle e, piyasaya sürülmesi için tohumculuk sektörüne hangi destekler verilmeli ya da tohumculuk sektörü kendi içinde de neler yapmalı diye de e, ekleyeyim efendim. Buyursunlar.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Öncelikle Bu bitki ıslahı noktasında bu çeşitleri ıslah etmek, ıslah etmek derken verimliliğini e, ve verimini arttırma çabaları ciddi bir e, özveri ve ciddi bir maliyet kapsamakta. Bu Ar-Ge çalışmaları ciddi bir e, mali yük taşımakta. Zaten ülkemizde de açıkçası bu Ar-Ge faaliyetlerinin daha çok devletin e, himaye ettiği kurumlar üzerinden, enstitü üzerinden yapıldığını görmekteyiz. Özel sektörün maalesef bu noktada bu Ar-Ge çalışmalarına ayırabilecek e, bütçe derinliği, sermaye derinliği maalesef henüz ülkemizde oluşmuş değil. Oluşmaya başladı ama istenilen noktaya gelmiş değil. Yaklaşık bir buçuk milyar dolarlık bir tohumculuk pazarından bahsederken bunun içerisinde gelişmiş ülkelerde Ar-Ge'ye ayrılan bütçe, bu kendi bütçesi içerisinde yüzde on seviyesinde olur. Bir buçuk milyar doların karşılığı yüzde on seviyesi yüz elli milyon dolarlık bir Ar-Ge e, bütçesinden bahsetmek söz konusu ama benim ülkemde şu anda bahsedebileceğim rakam dört beş milyon dolarları maalesef geçmemekte. Bu da dolayısıyla olması gerekenden çok çok uzakta bir noktadayız ama sağ olsun devletimiz bu açığı kendince kapatmaya çalışmakta ve bunu enstitü üzerinden yapmaya çalışmakta. E, fakat süreç istediğimiz hıza ulaşamamakta ama yine de bunun hızlanması için bir yol daha var. O da nedir? Bu çalışmalar neticesinde başarıya ulaşmış çeşitlerin üretici tarafından, çiftçi tarafından hürmet görüp, rağbet görüp satın alınarak toprakla buluşturulması lazım ki bu tohum paraya döndüğü zaman o kazanılan para o tohum üretici, üreticisi için bir dahaki sene yine bir sermaye oluşturacak ve o sene ürettiğinden daha fazla tohum üretmesine sebebiyet verecektir. Bunu da yapamaz isek, bu tohumu da satışını tamamlayıp toprakla buluşturamaz isek bu sefer bu ıslahçı kardeşimizin ürettiği çeşit e, kavanozda kalan, toprakla buluşmayan ve para etmeyen bir çeşit olarak kalmakta ve bir dahaki sene üretilmemekte. Dolayısıyla biz bu sefer üç sene sonra diyoruz ki biz milli çeşitlerimizi geliştiremiyor muyuz? Hayır, bu sefer üç sene sonra diyoruz ki biz milli çeşitlerimizi geliştiremiyor muyuz? Hayır, geliştiriyoruz ama bunun paraya dönmesi lazım, edere dönmesi lazım ki bu sürdürülebilir olsun. Belki bu noktada devletin e, milli çeşitleri kullanan çiftçiye ilave bir destek, ilave bir e, cezbedici bir yaklaşım sergilemesi bu e, darboğazı aşabilir diye. Aslında bakan, bakarsanız bizlerin e, manevi olarak beklentisi Türk çiftçisinin tarlasının minimum yüzde onunu, yüzde on beşini milli çeşitlerle ekmesi. Bunu her çiftçinin gönüllü olarak yapmasını bekliyoruz aslında bakarsanız ama e, çiftçi alışkın, alışkanlıklarımız çok hızlı değişmiyor maalesef. Bir de e, çiftçimize de hak vermiyor değiliz, hak veriyoruz çünkü bilmediği bir çeşitli deneme noktasında bir dahaki seneki gelir kaybını, riskini ortaya koyulduğu zaman çiftçimiz ürkek ve korkak davranabiliyor ama inanın e, Türk tohumculuğu şu anda gelişme noktasında, yeni çeşitleri geliştirme, verimliliği yakalama noktasında hakikaten çok büyük merhale kat etmiş durumda. Fakat bu çeşitlere tarlada şans verilmesi lazım. Bu çeşitlerin tarlada vatandaşın e, uygulamalarını görmesi lazım. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bir dahaki sene bu noktada üretim yap- yapabilsin, bu tohumu kullanabilsin. Ve burada özür diliyorum, çok kısa bir şey daha söyleyeceğim. Burada şöyle bir konu da söz konusu, ithal tohumu verdiğimiz bütçelerin neredeyse yüzde ellisi bedelle bu tohumları biz alabiliriz. Bir de böyle bir avantajımız var. Bu tohumlar çok daha ucuz ve bizim için tohumculuk, biz bu noktada çalışıp üstümüze düşeni yapmaktayız. Çiftçiden de bizim ürünlerimizi alarak bizi desteklemesi noktasında beklentimizin olduğunu belirtmek isterim.
Efendim tabii ki e, üreticimizin e, milli tohumları yine yerli ve milli firmalardan satın alabilmesi için e, bir destek, ek bir destek mekanizmasının geliştirilmesi gerektiğini söylediniz. Tabii ki e, Türkiye'de özellikle hani bugünkü ana konumuz ayçiçeği olduğu için ayçiçeği tohumculuğunda tabii biz e, Türkiye'de şunu da biliyoruz. E, uluslararası e, firmalardan da Türkiye tohumculuk sektörü çok şey e, öğrendi. Ama onların sermaye ve e, finansal yapısına baktığımız zaman bir de karşılarına hani e, Türk şirketlerini koyduğumuz zaman bizim burada ciddi bir eksikliğimiz var. Az önce dediniz yani üreticimiz en azından yüzde on on beş oranında milli çeşitleri kullansın, bunun için de görmesi lazım diye. Onu gösterecek olan firma ama o göstermek de çok maliyetli. Acaba sermaye yapısı bunu mu karşılayamıyor firmaların? Ne dersiniz? Benim aklıma böyle bir soru geldi efendim.
Sermaye, sermaye yapısı bunu karşılay- karşılayamıyor. Doğru kesinlikle. Ee, ama bunun yapılması lazım. Ee, şimdi kendi çeşidini üreten bir top yapıyla bütün sermayeyi buraya harcamışsınız, bütün ürünü buraya harcamışsınız, ortaya bir mahsul çıkartmışsınız, tohum çıkartmışsınız. Bu tohumun toprakla buluşması, dolayısıyla satılması, dolayısıyla para olarak geri dönmesi, bir dahaki seneki üretimin de bu şekilde sürdürülmesi lazım. Az önce söyledim, sermaye derinliği olmayan bir sektörden bahsediyoruz. Devletimizin bu noktadaki destekleri bu sektör için çok önemli. Zaten Türk tohumculuğunun bu kadar kısa zamanda başarıya ulaşmasının birinci sebebi devlet desteklerinin bu noktada hakikaten e, hissedilir ve ciddi manada arkamızda olmasıydı. Şimdi bu noktada da şimdi üretilen ürünün de çiftçiyle buluşması noktasında bu bir destek modeli geliştirilme şartı hakikaten mevcut. Çünkü ben iddia ediyorum ki milli çeşitlerimizi, bu bahsettiğim milli çeşitlerimizi mısırda, ayçiçeğinde, patateste üreticimiz kullanabildiği takdirde bir dahaki sene zaten otomatikman bunu kullanmayı tercih edecek. Hem tohuma ucuz maliyet ulaşacak hem de diğer tohumlardan, diğer markaların tohumlarından geri kalmayan verimlilikte mahsul alacak. Neden bunu yapmasın insanlar? Burada şöyle bir sorun da belirtmek isterim.
Doğru.
Şimdi ayçiçeği ile ilgili bu sene yaşanan bir sorunumuz söz konusu. Bu yabancı markaların Türkiye'de ürettiği tohumlar noktasında ciddi bir Üretici maliyetleri söz konusu. Dövizin ülkemizde çok ciddi artmasından dolayı Türk parasının gücüne karşılık dövizin e, alım gücü hakikaten ciddi bir artış sergiledi. Şu anda Anadolu'dan ve Ege sahillerinden, Trakya'dan haberler gelmekte ki çok ciddi rakamlara bu yurt dışı firmaları üretim alanları kiralamakta. Bu üretim alanlarının kira bedelleri euro bazında, dolar bazında belki kabul edilebilir gözükse dahi T L bazında çok ciddi bir maliyet ortaya koymakta ve benim şu anda yerli tohum üreten firmalarımızın yabancı tohum üreten, Türkiye'de yabancı tohum üreten firmalarla üretim sahası maliyetlerinde rekabet etme şansı hakikaten ciddi bir sıkıntıya girmiş durumda bu sene için. Bu konuda ilerleyen günlerde bizim hakikaten en önemli gündemimiz olacaktır. Çünkü biz yabancı firmaların tohumunu üreteceğiz diye kendi milli çeşitlerimizi üretemeyeceğimiz bir yapıya döner isek bu bize uzun vadede çok ciddi problemler yaratır ve bağımsızlığımızın temeli olduğunu her fırsatta söylediğimiz tohumculuk sektörümüzde bize bu kadar emeği ciddi bir şekilde geri kayıp, kaybetmemize sebebiyet verir diye düşünüyoruz. Bu noktada da ciddi bir sıkıntımız olacak bu sene. Çünkü e, yabancı firmaların atıyorum dekarına bin euro verdiği rakam benim üreticim için çok ciddi bir rakam. Ama serbest piyasa koşullarında bunu e, yasakla veya olmazla çözemeyiz. Bunun e, bizler ve bakanlık tarafından oturulup doğru bir politika belirleyerek hızlıca üretici lehine çözmemiz gerektiğini de sizin vasıtanızla belirtmek istiyorum.
Estağfurullah. Ee, Sayın Başkan, üreticilerimizden özellikle e, sosyal medya hesaplarımızda da yayındayız. Hem e, YouTube'dan hem e, Instagram'dan hem de Facebook'tan sorular da geliyor. Şimdi resmi rakamlara baktığımız zaman, bu da son sorum olacak efendim. E, tarımsal girdi maliyetleri içerisinde e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun e, çeşitli alt parametreleri var bildiğiniz gibi. E, ve Türkiye'de en az artan, bu aylık da böyle, yıllık olarak da böyle, tohum ve dikim materyalleri grubu. Hiç yüzde onu geçmedi şimdiye kadar. Ama ortalamaya baktığımız zaman yüzde altmış, özellikle hani gübrelere baktığımız zaman resmi verilere göre yüzde yüz altmış, piyasaya baktığımız zaman hani dört beş katı farkları tabii ürün gruplarına göre değişmekle birlikte e, görebiliyoruz. Üreticimizin e, sorusu e, özellikle ayçiçeği tohumu fiyatlarının e, bu sene her zamankinden biraz daha fazla artıyor olması. Çok çeşitli oranlar verilmiş ama tabii Türkiye'nin her bölgesinde bunun lojistiğidir, dağıtımıdır ya da o tohumun çeşitleri farklı olduğu için ben o oranları çok söylemeyeceğim ama yüzde on değil e, bu kesin. E, ne dersiniz efendim? Hani bu krizle bir bağlantısını kurmak çok mümkün değil ama en azından şu soru, hani serbest piyasada e, tohumun e, fiyatı nasıl oluşur? Hangi etkenler bunun e, artmasına vesile olur dersem e, nasıl toparlarız?
Vallahi zaten az önce bahsettiğim konuyu direkt merkezine dokunan bir soru sordunuz. Ee, Ayçiçeği tohumunda tohumculuk yani tohumculuk tohum üretiminin ve tüketiminin ciddi bir meblası yüzde yetmiş, yüzde sekseni yabancı sermayenin kontrolünde olduğu zaman yabancı sermaye fiyatlarını döviz bazlı ortaya koymakta. Geçen sene elli dolara sattı, tam örnek veriyorum, elli dolara sattığı tohum bu sene gelip otuz dolara satmıyor firmalar. Yine elli dolara satmayı tercih ediyorlar. elli dolara sattıkları zaman da benim geçen seneki dolar kurumla bu seneki dolar kurum arasındaki fark kadar otomatikman neredeyse yüzde yüze yakın bir fiyat artışı, T L bazında fiyat artışı ortaya çıkıyor. Burada tekrar söylüyorum, biz kendi milli çeşitlerimiz üretimi yapıp milli çeşitlerimizi pazarda çiftçimizin e, talebini karşılayacak noktada arz edemez isek her zaman pazarın regülasyonunu yabancı firmalar belirlemekte. Yabancı firmaların borusu ötmekte dolayısıyla. Dolayısıyla bu döviz bazlı bir fiyatlamayla benim Türk çiftçisimin karşısında ciddi bir maliyet unsuru olarak ortaya çıkmakta. Bu noktada arpada, buğdayda böyle bir fiyatlamayı yapamazsınız. Yani arpada, buğdayda bu minvalde yürüyemezsiniz. Çünkü çeşitlerimiz ve üretimimiz yerli ve milli olduğu için kendi girdi maliyetlerimize göre biz fiyatları artırabiliyoruz. Ama ayçiçeğinde ve mısırda maalesef yabancı üretimin, yabancı firmaların e, tohumu pazardaki büyük paya sahip olduğu için maalesef onlara tabi olarak bu iş oluşturuyor. Bu işin gelişimi tamamlanmakta. İşte bu noktada az önce bahsettiğim milli çeşitlerimizin desteklenmesi, milli çeşitlerimizin geliştirilerek Türk çiftçisiyle toprakla buluşturulması ve bunun neticesi itibariyle her geçen gün pazardaki yabancı sermayenin, yabancı firma tohumlarının yüzdesinin geriye gelerek bizim milli çeşitlerimizin pazara hakim olması şart. Bunu yaptığımız zaman o zaman işte bu ülke e, maliyetleriyle konuşacağız. O zaman dolar konuşmayacağız, euro konuşmayacağız. Bu ülkedeki maliyetlerle konuşacağız. Şu anda bahsettiğiniz sıkıntının temel sebebi bu. Yine geçen sene kırk beş elli dolarlık e, ayçiçeğinin çuvalı yine aynı fiyat olacak ama geçen sefer fiyat e, dört yüz lira, liralardayken bu sene bin lira seviyesine çıkmış olacak dövizden ötürü.
Anladım. Dolar ne kadarsa o kadar. Şimdi Sayın Başkan son demiştim ama müsaadenizle çok kısa bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Hani işin tohumunu, estağfurullah, tohumunu konuştuk. Yağına gelmeyeceğim, merak etmeyin ama ayçiçeği ürününün kendisiyle ilgili hem birkaç veri aktarıp kısaca da yorumunuzu almak istiyorum. Şimdi e, özellikle e, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden e, sonra hani artık beylik bir cümle oldu. E, tarımın önemi arttı, tamam. Ama özellikle tahıl, yem ham maddeleri, gübre ham maddeleri ve bugün konuştuğumuz bitkisel yağda gerçekten dört ürün grubunda dünyayı krize e, soktu bu savaş ve biz de e, gerçekten yağlı tohum ihtiyacımızın yüzde elli beşini Rusya'dan, yüzde on beşini de Ukrayna'dan temin ediyoruz. Bizim için bu kadar önemli. Ayrıca bir veri daha aktarayım. Tüm dünyada ayçiçeği e, ithalatının yüzde otuz dördünü tek başına Türkiye yapıyor. Bu Avrupa Birliği ülkelerinin toplamından yüzde on daha fazla. Yani bu kadar muhtaç durumdayız. Şimdi bunu niye söyledim? Şunun için söyledim. Ee, ayçiçeğine dekar başına yirmi dokuz lira mazot, sekiz lira da gübre desteği veriliyor. Toplam otuz yedi lira. Kilogram başına elli kuruş da fark ödemesi var. Ama benim hassasiyetle üzerinde durmaya çalışacağım konu şu. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay e, özellikle bu süreç üreticimizi çok etkilemesin diye bazı ürün gruplarına dekar başına elli lira, bu saydıklarıma ek bir destek daha e, yayınlandı Cumhurbaşkanlığı kararı olarak. Ama o ürün grupları içerisinde ayçiçeği yoktu. Bunu nasıl anlamlandırabiliriz Sayın Başkan?
Ee, şimdi bunu açıkçası ülkenin içinde bulunduğu durumu da biraz göz önünde bulundurmamız lazım. Söylediklerinizi e, yüzde yüzü doğru olmakla beraber ciddi bir krizin de aslına bakarsanız göstergesi ama şu anda içinde bulunduğumuz e, pandemi sonrası ekonomik kriz, dünya çapındaki bir kriz ama bizim ülkemizdeki yansımaları bir nebze daha fazla oldu. Dolayısıyla burada devletin e, bunu da fark edip bence bu sene bu destekleri ayçiçeği lehine artıracak kanaatindeyim ben. Çünkü e, gerekli olan durum bu. Fakat açıkçası bu desteklemeler artırılsa dahi bugünü kurtaracağımız hareketler. Bu olayı bir adım öteye taşıyıp önümüzdeki süreci hakikaten hakikaten e, yabancı sermayeye, yabancı firmalara bağımlılıktan çıkartmamız lazım. Sizlerle çok program yaptık Umut Bey. Pandemi sürecinde dedik ki bu ülkenin bağımsızlığının temel şartı tarımdaki bağımsızlığı. Tarımın bağımsızlığını sağlamanızın da birinci unsuru tohumdaki üretim bağımsızlığınız. Kendi tohumlarınızı üretebiliyor olmanız. Biz hep bu noktada kendimize yetebilir olduğumuzu iddia ettik ve hala bu iddianın peşindeyiz. Tohumculuk sektörü olarak biz ülke insanını besleyecek tohum üretiminde hiçbir eksiğimiz yok. Belki çeşit noktasında, adet noktasında eksik olabilir ama kıtlık noktasında hiçbir eksiğimiz yok. Fakat bunun toprakla buluşması şart, toprakta bu ürünlerin yürümesi şart ve bizim çiftçimizin milli tohumculuğa fanatik bir şekilde yapışması lazım, bırakmaması lazım. Aksi takdirde biz destek alsak bugün belki sorunu atlatacağız veya bir dahaki seneki sorunu atlatacağız ama üç sene sonra, dört sene sonra bu sorunlar devam edecek. Burada devletimizin vazifesi şudur. Yeni olan, kurulmakta olan, başlangıç aşamasını kat, e, kat eden bir sektörü ilk o bebeklik, çocukluk aşamasında destek vererek ayağa kaldırmak. Ama bu sektörün de artık ayağa kalkması lazım. Bir nebzeden, bir noktadan sonra da ürün bazında konuşmuyorum. Ürünlerin sübvansiyonel olarak e, fiyatlarının desteklenmesi tüm dünyanın uyguladığı bir politikadır ama tohumculuk noktasında da artık çiftçimizin, vatandaşımızın desteğiyle biz tohumcuların da bu işin Destekler noktasında beklentimizin biraz da bastırılıp sektörün kendine yetebilir hale gelmesi lazım. Ama bunun için de hakikaten çift taraflı. Hem tohumcuların hem de çiftçinin destek olması lazım. Bu sene tohumculuk sektörü sizin de bahsettiğiniz TÜİK rakamlarına göre yüzde onu geçmeyen bir totalden bahsediyoruz. Tabii ürün ürün artanlar var ama totalde yüzde onu geçmeyen bir maliyetle karşımızda.
Tabii tabii.
Bu bence tohumculuk sektörünün üstüne düşenin fazlasıyla yapıldığının bir göstergesi. Ama yabancı sermayeye bağlı olan tohumlarda maalesef az önce anlattığım gibi fiyatlama noktasında maalesef etkimiz ve yetkimiz sınırlı kalmakta.
Yok. Dolar neyse o. Sayın Başkan çok sağ olun efendim. Kıymetli vaktinizden ayırdınız. Sağ olunuz.